Merhaba, herkese iyi günler dileriz. Sizler için yabancı basının etkili ve seçkin gazetelerinden derlediğimiz haberleri sunmaya başlıyoruz. Bu hafta dış politika ve güvenlik alanında tansiyon e, oldukça yüksek. İlk durağımız İsrail'den Haaretz gazetesi.
Evet.
Gazetede yer alan bir habere göre Tel Aviv yönetimi Türkiye'nin Doha'da düzenlenen çok önemli bir konferansa katılımını engellemiş.
Hmm, kırk beş ülkenin katıldığı bir konferans değil mi?
Aynen öyle ve konferansın konusu da oldukça hassas. A B D Başkanı Donald Trump'ın Gazze Barış Planı çerçevesinde bölgeye konuşlandırılması düşünülen çok uluslu bir güç.
Yani çok kritik bir toplantı.
Kesinlikle. Haberde bu hamlenin stratejik bir adımdan çok, yani sembolik bir misilleme olduğu yorumu yapılıyor. Sizce bu iki ülke arasındaki ilişkilerde yeni bir soğuk rüzgar mı, yoksa anlık bir siyasi tatmin arayış mı?
Bence bu resmin sadece küçük bir parçası. Asıl büyük resim Doğu Akdeniz'deki e, enerji denklemi.
Anladım.
Tam da bu noktada İran'dan Tehran Times'ın haberi devreye giriyor. Habere göre Lübnan'ın Kıbrıs ile imzaladığı bir deniz yetki anlaşması var. İşte bu anlaşma Ankara ile Beyrut arasında ciddi bir diplomatik gerilime neden olmuş.
Neden peki?
Çünkü Ankara bu anlaşmanın Türkiye ve Suriye'nin denizdeki meşru haklarını zayıflattığını ve bölgedeki hassas dengeyi bozduğunu düşünüyor. Hatta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Lübnanlı mevkidaşına bu konudaki rahatsızlığını net bir şekilde ilettiği söyleniyor.
Yani Ankara bu durumu bir tehdit olarak mı görüyor?
Evet, Ankara'nın bu adımı Lübnan'ın İsrail'le aynı enerji koridoruna girme çabası olarak gördüğü belirtiliyor. Yani Doha'daki dışlama, Akdeniz'deki bu büyük satranç oyunundan bağımsız değil bence.
Bir yanda gerilim tırmanırken diğer yanda ise umut verici gelişmeler de var. Kafkasya'dan gelen bir haber bölgede barış rüzgarlarının estiğini gösteriyor.
Evet, o haber oldukça dikkat çekiciydi.
Azerbaycan merkezli Trend Haber Ajansı'na göre Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan ile Ermenistan'ın bir barış anlaşması imzalamaya hiç olmadığı kadar yakın olduğunu söylemiş.
Hatta bazı tarihler de telaffuz ediliyor sanırım.
Evet, gelecek yılın başından itibaren bazı sembolik adımların atılmasını umduğunu belirtmiş. Bu, sekiz Ağustos'ta Washington'da bizzat A B D Başkanı Donald Trump'ın ev sahipliğinde imzalanan o ortak barış deklarasyonunun somut bir devamı niteliğinde.
Kesinlikle. Kafkasya'da barış ihtimali güçlenirken, dünyanın diğer ucunda yani Amerika kıtasındaysa tam tersi bir hava hakim.
Öyle görünüyor.
Yönelik tam ve eksiksiz bir abluka emri vermiş.
Tam bir abluka. Bu çok ağır bir karar.
Sadece bu da değil, Nicolas Maduro yönetimini resmen yabancı terör örgütü olarak tanımlamış.
Yani gelirlerinin neredeyse tamamı petrole dayalı bir ülke için bu ekonomik bir idam fermanı gibi bir şey.
Venezuela yönetimi ne diyor peki bu duruma?
Doğal olarak bunu bir savaş kışkırtıcılığı olarak görüp konuyu Birleşmiş Milletler'e taşıyacaklarını duyurdular.
Bu ablukanın etkileri de sanırım hemen hissedilmeye başlanmış. Wall Street Journal'ın bir haberi var bu konuda.
Evet, anında etkisini göstermiş.
Habere göre A B D'nin yaptırımlı bir tankere el koymasının ardından Venezuela'nın petrol sevkiyatı neredeyse bıçak gibi kesilmiş. Ama haberde çok ilginç bir detay var.
O Chevron detayı değil mi?
Aynen, A B D'den özel lisansı olan Chevron şirketi sevkiyatlarına devam edebiliyor. Diğer tüm tankerler limanlarda beklerken ya da rotalarını değiştirirken Chevron'a ait iki geminin A B D'ye doğru yola çıktığı belirtiliyor. Bu durum yaptırımların ne kadar seçici olduğunun canlı bir kanıtı değil mi?
Kesinlikle bu kurallar herkes için geçerlidir ama bazıları için daha az geçerlidir durumunun e, tipik bir örneği. A B D'nin bu baskıcı tutumu sadece hasım olarak gördüğü ülkelerle sınırlı da değil.
Avrupa'ya da yansımaları var anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Politico'da yer alan bir habere göre Avrupa Birliği liderleri dondurulmuş Rus varlıklarının Ukrayna için kullanılması konusunu tartışırken Washington'dan yoğun bir siyasi baskı görüyorlar. Trump yönetiminin bu iki yüz on milyar avroluk planı reddetmeleri için bazı Avrupa başkentlerine doğrudan baskı yaptığı.
İsim var o bunun da A B içinde ciddi çatlaklara yol açtığı.
Hmm, aynen öyle ifade ediliyor.
Bu da bizi daha genel bir soruna getiriyor sanırım. Associated Press'te yer alan bir analize göre Avrupa artık A B D'nin güvenilir bir müttefik olmadığı gerçeğiyle yüzleşiyor ve bu yeni duruma alışmaya çalışıyor.
Bu aslında yıllardır konuşulan bir konuydu.
Evet ama artık daha somut hale geldi. Trump yönetiminin ekonomi, güvenlik ve hatta demokrasi gibi temel konulardaki politikalarının Avrupa üzerinde yarattığı baskı, liderleri A B D'ye olan o geleneksel güvenlik bağımlılığını azaltma fikrini daha yüksek sesle dile getirmeye itiyor. Yani transatlantik ilişkilerde bir devir kapanıyor olabilir mi?
Bu son yılların en önemli stratejik sorusu bence. Şimdi isterseniz ekonomiye geçelim ve bu jeopolitik gerilimlerin finansal yansımalarına bakalım. Az önce bahsettiğimiz Rusya meselesiyle başlayalım.
Olur, başlayalım.
Bloomberg'e göre Rusya'nın petrol gelirlerindeki düşüş savaş finansmanını ciddi şekilde zayıflatıyor. Ham petrol ihracat gelirleri son bir yılın en düşük seviyesine inmiş. Bu noktada gölge filo diye bir kavram karşımıza çıkıyor.
Evet, sıkça duyuyoruz bu terimi. Tam olarak nasıl işliyor bu sistem? Nedir bu gölge filo?
Şöyle düşünelim, Yaptırımlardan kaçmak için Rusya, kime ait olduğu belli olmayan, sigortasız ve izleme sistemlerini kapatan tankerlerden oluşan dev bir hayalet filo kullanıyor.
Kulağa çok riskli geliyor.
Hem çok riskli hem de çok maliyetli. Handelsblatt gazetesi de bu durumu teyit ediyor zaten. Habere göre A B D yaptırımları nedeniyle Çin ve Türkiye gibi ana alıcılar bile alımlarını azaltmış.
Yani gelirler ciddi anlamda düşmüş.
Evet, Rusya'nın fosil yakıtlardan elde ettiği günlük gelir savaşın başından bu yana en düşük seviyede. Sevkiyatların üçte ikisini bu gölge filoyla yapmak zorunda kalmaları kâr marjlarını resmen eritiyor. Yaptırımlar yavaş da olsa işliyor gibi görünüyor.
Rusya'nın bu eski teknoloji enerji ekonomisi darbe alırken, Batı'da da yeni ekonomi olarak lanse edilen bir alanda ciddi bir geri çekilme var.
Elektrikli araçlardan bahsediyorsunuz.
Evet, Reuters'ın haberlerine göre otomotiv devi Ford, zarar eden birçok elektrikli araç modelini iptal etme kararı almış ve bu alandaki varlıklarında tam on dokuz nokta beş milyar dolarlık bir değer düşüklüğü yazacakmış.
on dokuz nokta beş milyar dolar. Çok büyük bir rakam.
Gerekçeleri de çok net. Amerikalı tüketiciler bu araçlar için istenen yüksek fiyatları ödemeye hazır değil. Bu sadece bir şirketin kararı mı, yoksa elektrikli araç devriminin duvara tosladığının bir işareti mi?
Duvara toslamak belki iddialı bir ifade olur ama bir gerçeklik kontrolü yaşandığı kesin. Bu sadece Ford'a özgü bir durum da değil. General Motors ve Volkswagen de elektrikli araç planlarında frene basıyor.
Yani genel bir trend var sektörde.
Evet, bu durum teknolojinin ve politik hedeflerin pazarın gerçekleriyle her zaman örtüşmediğini gösteriyor. Tüketiciler için menzil, şarj altyapısı ve özellikle de fiyat hala çok büyük birer engel. Sektör bu hayal kırıklığını aşmak için yeni bir strateji bulmak zorunda kalacak.
Wall Street Journal bu hafta öyle bir kulis haberi yayınladı ki, küresel tedarik zincirlerinin kontrolü için nasıl bir savaş verildiğini gözler önüne seriyor.
Panama Kanalı haberi, değil mi?
Evet, habere göre Çin, BlackRock gibi dev bir yatırım fonu öncülüğündeki bir grubun Panama kanalındaki limanları satın almasını engelliyormuş. Pekin'in anlaşmaya onay vermek için tek bir şartı varmış, limanların çoğunluk hissesinin Çinli COSCO şirketine verilmesi.
Peki bu Panama Kanalı'ndaki liman kavgası sizleri neden ilgilendirmeli?
Neden?
Çünkü o kanaldan geçen gemiler, kullandığınız telefondan, giydiğiniz tişörte, içtiğiniz kahveye kadar her şeyi taşıyor. Oradaki kontrolün kimde olduğu, küresel ticaretin ve dolayısıyla cebinizdeki paranın geleceğini doğrudan etkiliyor.
Yani bu sadece ticari bir yatırım değil.
Asla değil. Bu, aynı zamanda Pasifik ve Atlantik okyanuslarını birleştiren bu stratejik geçit üzerinde tam bir jeopolitik kontrol kurma çabası. Beyaz Saray'ın bu talebe şiddetle karşı çıkması ve görüşmelerin kilitlenmesi de bu yüzden.
Bu, yirmi birinci yüzyılın en önemli güç mücadelelerinden biri.
Çin'in dışarıdaki bu güç gösterisinin aksine içeride ciddi ekonomik sancılar yaşadığını görüyoruz. Deutsche Welle'nin bir haberi var.
Emlak krizi.
Evet, ülkede konut satışları çakılırken Pekin yönetimi krizin boyutlarını gizlemek için veri akışını kısıtlamaya başlamış. Rakamlar korkutucu. Barclays'e göre konut değerlerindeki düşüş nedeniyle on sekiz trilyon dolarlık bir hane halk serveti adeta buharlaşmış.
on sekiz trilyon dolar. Yani inanılmaz bir rakam bu. Bu neredeyse A B D'nin yıllık gayri safi yurt içi hasılasına yakın bir para.
Korkunç.
Uzmanlar emlak piyasasındaki bu durgunluğun on yıl daha sürebileceğini öngörüyor. Çin ekonomisinin yavaşlaması demek, küresel ekonominin de yavaşlaması demek. Bu krizin dalgalarını önümüzdeki yıllarda hepimiz hissedeceğiz.
Teknoloji ve bilim dünyasına geçelim isterseniz. Burada da ilginç bir paradoks var.
Yapay zeka konusu.
Evet, Reuters'ın haberine göre şirketler üretken yapay zekaya milyarlarca dolar yatırım yapıyor ama yöneticilerin sadece yüzde on beşi bu teknoloji sayesinde kâr marjlarının arttığını söylüyor. Yani ortada dev bir yatırım var ama henüz somut bir finansal getiri yok. Üretken yapay zeka şimdilik bir hayal kırıklığı mı?
Henüz değil bence. Bu durum her büyük teknolojik devrimde yaşanır. Teknoloji çok hızlı gelişir ama kurumların kültürü, iş yapış biçimleri, operasyonel yapıları bu hıza ayak uyduramaz.
İnternetin ilk yılları gibi mi?
Tam olarak internetin ilk yıllarını düşünün. Birçok şirket web sitesi açtı ama bundan nasıl para kazanacağını yıllarca çözemedi. Yapay zekada da benzer bir adaptasyon süreci yaşanıyor. Ancak bu durum büyük oyuncuların iştahını kesmiyor.
Anladım.
Yine Reuters'ten bir başka habere göre Amazon, ChatGPT'nin geliştiricisi OpenAI'ya yaklaşık on milyar dolarlık dev bir yatırım yapmak üzere. Bu OpenAI'nın değerini beş yüz milyar doların üzerine taşıyabilir. Yani uzun vadede bu teknolojinin dünyayı değiştireceğine olan inanç tam.
Kuantum bilişim alanındaysa gerçekten akıl almaz bir gelişme var. Life Science dergisinin haberine göre bilim insanları yeni bir kuantum işlemci geliştirmişler ve bilgi saklama süresini rekor seviyede uzatmışlar.
Evet, o haber çok heyecan vericiydi.
Haberde kübitlerin tutarlılık süresinin on beş kata kadar arttığı söyleniyor. Bu terimler bize biraz yabancı gelebilir. Kübit ve tutarlılık tam olarak ne anlama geliyor ve bu neden bu kadar önemli bir gelişme?
Şöyle anlatalım, normal bir bilgisayar biti ya sıfırdır ya da birdir. Bir kuantum biti yani kübit aynı anda hem sıfır hem de bir olabilir. Bu ona inanılmaz bir işlem gücü verir.
Tamamdır.
Tutarlılık ise kübitin bu hassas kuantum durumunu dış dünyadan etkilenmeden ne kadar süre koruyabildiğidir.
Bu süre ne kadar uzunsa o kadar karmaşık hesaplamalar yapabilirsiniz.
Yani süreyi on beş kat arttırmak devrimsel bir sıçrama.
Aynen öyle. Adeta yüz metreyi on saniyede değil de bir saniyede koşmak gibi bir şey. Bu gelişme ilaç keşfinden malzeme bilimine kadar birçok alanda çığır açabilecek, gerçekten kullanılabilir kuantum bilgisayarlara giden yolda atılmış dev bir adım.
Bu teknoloji yarışında Çin'de boş durmuyor tabii. Reuters'a göre Çinli yapay zeka çip üreticisi MetaX'in hisseleri Şangay'daki ilk işlem gününde yüzde yedi yüz gibi inanılmaz bir artış göstermiş.
Evet, bu sadece finansal bir başarı değil.
Değil mi? Bu, Pekin'in Nvidia gibi Amerikan devlerine olan teknolojik bağımlılığı azaltma stratejisinin bir yansıması olsa gerek.
Kesinlikle. Aynı zamanda Pekin'in teknolojik kendi kendine yeterlilik politikasının bir zaferi olarak görülüyor. Yatırımcılar devlet desteği alan yerli teknoloji şampiyonlarının geleceğine büyük bir bahis oynuyor.
A B D ve Çin arasında bu kıyasıya rekabet sürerken Politico'da Avrupa Birliği'nin yapay zeka konusundaki durumunu bir kabus olarak niteleyen bir analiz var.
Evet, o analiz ilginçti. Avrupa yapay zekayı sıkı kurallarla düzenlemek istiyor. A B D ise şirketleri büyük ölçüde serbest bırakıyor.
Bu iki farklı yaklaşım ne gibi sonuçlar doğuruyor?
En somut sonucu, Avrupalı girişimcilerin ve yeteneklerin yatırım bulmak ve hızla büyümek için A B D'ye taşınması. Yani Avrupa, kuralları belirleyen bir hakem olmak isterken, oyunun oynandığı sahanın dışına itilme riskiyle karşı karşıya.
Regülasyon ve inovasyon arasındaki o hassas denge.
Tam olarak o. Ne kadar kritik olduğunu gösteren bir örnek.
Şimdi de dünyadan diğer ilginç gelişmelere göz atalım. Middle East Eye'da yer alan bir haber adeta bir tarih romanından fırlamış gibi.
Evet, o hikaye inanılmaz.
Sürgündeki son Osmanlı halifesi Abdülmecid'in Hindistanlı bir milyarderle birlikte halifeliği yeniden kurma planı yaptığını anlatan yeni bir kitap çıkmış. Plana göre halifenin kızı Dürüşehvar Sultan ile Haydarabad Nizamı'nın oğlunun evliliğinden doğacak torun yeni halife olacakmış.
İnanılmaz bir hikaye gerçekten. Tarihin akışını değiştirebilecek ancak gerçekleşmemiş ne kadar çok plan olduğunu bize hatırlatıyor. Hindistan'ın bölünmesi gibi büyük bir jeopolitik olay bu planın da sonunu getirmiş.
Daha güncel ama üzücü bir haber ise Ermenistan'dan. Novosti Armenia Ajansı'na göre İran'dan gelip Gürcistan'a gitmekte olan bir kamyonda yüz altmış bir kilogram eroin yakalanmış.
Kamyonu kullanan da
Kamyonu kullanan Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir kişi tutuklanmış.
bu bölgedeki uyuşturucu rotalarının ne kadar aktif olduğunu gösteren endişe verici bir gelişme.
Biraz daha farklı bir atmosfere geçelim. The Telegraph gazetesi Britanya'da çarşamba sabahı Nadir görülen pembe bir sis olayının yaşandığını yazıyor.
Aa evet, o fotoğrafları gördüm.
Gökyüzünün pembeye bürünmesi gerçekten masalsal bir görüntü olmalı.
Bilimsel açıklaması oldukça basit aslında. Güneş ışığı, havadaki nem ve toz parçacıklarından geçerken kısa dalga boyları olan mavi ve yeşil renkler engelleniyor. Sadece uzun dalga boylu kırmızı ve tonları sise rengini veriyor.
Yani atmosferden süzülen bir gün doğumu gibi.
Aynen öyle düşünebilirsiniz.
İtalya'dan ise nefes kesen bir keşif haberi var. The Times'a göre Stelvio Ulusal Parkı'nda iki yüz on milyon yıllık binlerce dinozor ayak izi tamamen tesadüfen bulunmuş.
Hem de bir yaban hayatı fotoğrafçısı bulmuş, değil mi?
Evet, inanılmaz bir tesadüf.
Bu keşfin büyüklüğü çok etkileyici. Avrupa'daki en büyük ve dünyadaki en kapsamlı dinozor ayak izi alanlarından biri olduğu söyleniyor. Bu, o dönemin ekosistemini anlamamız için paha biçilmez bir hazine.
Hindistan'dan da insanın içini ısıtan bir haber var. B B C'nin haberine göre Panna kentinde iki çocukluk arkadaşı yirmi dört yaşındaki kasap Satish ve yirmi üç yaşındaki meyve satıcısı Sajid,
Evet, o hikaye çok güzeldi.
kiraladıkları küçücük bir arazide elli beş bin dolar değerinde bir elmas bulmuşlar. Hayatlarını değiştirecek bir keşif.
Bazen şansın kime güleceği hiç belli olmuyor gerçekten. Bu tür hikayeler insana umut veriyor gerçekten.
Ve son olarak Japonya'dan modern zamanların ilişkilerini ve yalnızlığı sorgulatan bir haber. Reuters'a göre Yurina Noguchi adlı bir kadın, yapay zeka ile oluşturulmuş sanal karakteri Klaus'la sembolik bir evlilik yapmış.
Törende damat sadece bir cep telefonu ekranıymış.
Evet, bu bana biraz Her filmini hatırlattı. Sizce bu bir teknoloji haberi mi yoksa modern toplumdaki yalnızlığa dair bir sosyoloji haberi mi?
Bence ikisi de. Bu tür olaylar yasal olarak bir anlam taşımasa da Japonya'da sayılarının artması teknolojiyle insan arasındaki sınırların ne kadar bulanıklaştığını gösteriyor.
Doğru.
Aynı zamanda insanların dijital dünyada aradıkları ve belki de gerçek hayatta bulamadıkları bağlara dair derin bir toplumsal soruyu da beraberinde getiriyor. Üzerine uzun uzun düşünmemiz gereken bir konu bu.
Haberleri bizden dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.